Gelen tüm konuklara çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık hepinize.
Tarzınızla ilgili bir bilgi verebilir misiniz bize?
Şimdi ben genelde soyut çalışıyorum ama yani soyutla çalışıyorum. Bütün çalışmalarım sürrealist de var, somut resimler de var. O anki ruh halime veya yapmak istediğim temaya göre de değişiyor. Ama genel olarak soyut çalışmayı daha çok seviyorum.
Kaç yıldır?
10 sene aşkın süredir düzenli çalışıyorum. Bir süre ara verdim. Zaten biyografimde de var. Çeşitli nedenlerle. Ama 10 sene aşkın bir zamandır da sürekli çalışıyorum. Artık profesyonel olarak çalışıyorum ben. GESAM üyesiyim ben. Aynı zamanda GESAM'ın açılımı Güzel Sanat Eseri Sahipleri Meslek Birliği'ne de üyeyim ben aynı zamanda. İşte profesyonel olarak çalıştığım için ömrümün sonuna kadar da bir maraton bu. Sanat biliyorsunuz bir maratondur. Bugünden yarına değil.
Sunuyorum. Çaycuma böyle kültürel sanatsal alanda son yıllarda hızla mesafe kat etmiş önemli ilçelerimizden bir tanesi. O yaptığı eserlerden de bilgiler alacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Başarılar.
Teşekkür ediyorum. Hep ayağınıza sağlık. Ovanın Ovacık bu resimlerin ismi. Dağla denizin birleşimi. Burada da ovanın kendi içindeki akışı.
Yeşille mavi ile.